Oy çok hastayım. Berat! Berat yetiş Berat! Çok hastayım Berat.
Abi! Abi ne oldu sana?
Berat çok hastayım Berat, çok hastayım.
Abi hasta olduğunu görüyorum da neyin var?
Berat alnımdakini görmüyor musun Berat? Çok hastayım. Ateşim var. Ateşimi ölçer misin?
Tamam abi, hiç merak etme. Ben şimdi ateşi ölçeyip geliyorum hemen. Geldim abi. Abi hiç kımıldama, şimdi ateşini ölçüyorum. 39 derece ateşim var abi.
Ne? 39 derece mi?
Evet abi, 39 derece, ben demiyorum, ateşi ölçer diyor.
Onu ben de fark ettim kardeşim. Çok açım, bana yemek getirir misin?
Tamam abi, senin hasta olmanın sebebini buldum. Sen yemek yememişsin. Hemen sana yemek getireyim. Geldim abi, kalk kalk.
Oy Berat çok yorgunum, sen bana yedirir misin?
Yediğim abi, aç ağzını çabuk. Aç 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 aç. Geldi geldi geldi. Aç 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 aç. Çabuk aç ağzını. Abi aç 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 aç. Az kaldı. Abi bu yemeği bitirirsen hemen iyileşeceksin.
Berat şimdi ben bu yemeğimin hepsini yersem iyileşecek miyim?
Abi aç ağzını, biraz sana suyu vereyim sana. Aç aç aç. Çabuk dökecek.
Berat bu yemek çok güzelmiş. Bu yemeğin ismi ne?
Bulgur köftesi abi, bulgur köftesi. Çok faydalı. Aç bakalım ağzını çabuk. Aç, geliyor geliyor geliyor. Hadi abi aç ağzını, bitmek üzere.
Tadı çok güzel vallahi Berat.
Hadi abi son kaşık, aç bakalım ağzını.
Doğru diyormuşsun Berat. Ben yemeğimi yedim, iyileştim. Nar suyumu da içersem güçlenirim.
Evet abi, çok güçlü olacaksın.
Tamam o zaman Berat. Ben bu nar suyumu da içeyim, çok güçlü olayım.
Abi bak, yemeğini bitirdin ve iyileştin. Ben şimdi senin hemen ateşini ölçeceğim.
Kaçmış Berat, çabuk söyle.
36.
Yaşasın! Sonunda yemeğimi yedim ve nar suyumu içtim, iyileştim ve güçlendim. Oy kardeşim benim, senin sayende yemeğimi yediğim için iyileştim. Teşekkür ederim.
Abi seni çok seviyorum.
Oy canım kardeşim, ben de seni çok seviyorum.